Amerika Birleşik Devletleri, bak dedim ki ben görüyorum çünkü ne yaptığını. Monroe doktrini diye bir şey vardı değil mi Amerika'nın? Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri başkanlarının doktrinleri meşhurdur. Yani dış politikadaki en önemli enstrümanlarından birisi olarak işte planlar ve doktrinler meselesi. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin zaman zaman birkaç defa yaşadığı bir mesele vardır. Yani geri çekilme. Bunu Küba krizinden sonra yaşadılar. Ondan sonra işte bu Monroe doktriniyle yaşadılar. Yani birkaç defa Amerika Birleşik Devletleri kendi sınırlarına, Amerika kıtasına çekildi. Monroe doktrininde de aslında sadece Avrupa'ya dedi ki sen kendi bölgende kal kardeşim, biz kendi bölgemizde kalalım, birbirimizi rahatsız etmeyelim. Ama bu Amerika Birleşik Devletleri'nin bir savaş yapmayacağı, başka topraklara göz dikmeyeceği anlamına gelmiyordu. O yüzden de kendi içine çekildi ve Güney Amerika'daki ülkelerin başına çöktü. Onları şekillendirdi ve onları sömürdü. Oraya kendince bir nizam verdi. Yani Uzaklarla uğraşamayan Amerika yanıbaşındakilere dönüyor.
Evet. Şimdi olduğu gibi.
Ben bunu en başından beri Amerika Birleşik Devletleri 38 trilyon dolarlık borçların altında, yüksek borçların altında artık eziliyor. Amerika'nın uzaklarda operasyon yapması Amerika için çok pahalı, çok yüksek. Proksileriyle, efendim vekaletleriyle artık belki bunu belli bir seviyede götürebilir. Ama kendisinin bu operasyonları yapması Amerika için çok büyük bir risk, çok büyük bir sıkıntı. Hele de Çin gibi bir orada heyula, çünkü biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika'nın Kızıl Korku diye bir korkusu vardı. Kızıl Korku'yla öne çıkmış bir kavramdır bu uluslararası ilişkilerde. Şimdi Çin Amerika için ikinci kızıl korku. Anlatabiliyor muyum? Ya çok büyük bir korku. Şimdi bunu tolere etmesi lazım. İçe dönüp güçlenip, kendi cephesinde güçlenip tekrar harekete geçebilmesi lazım. Bu Amerika'nın süper güç pozisyonunu kaybettiği, tamamen kaybettiği anlamına gelmiyor söylediklerim.